Tarihini bilmeyenin coğrafyasını başkaları çizer.
Sultan II. Abdülhamit Han'ın sırdaşı Tahsin Paşa. İstanbul doğumludur. Babası Mesut Efendi'dir. Genç yaşlarında Babıali kalemlerinde çalıştı ve kendini burada geliştirdi. Önce Dahiliye Mektupçuluğu kaleminde muavin oldu. Bu görevinden sonra baş muavinliğe getirildi. Buradan da 7 Temmuz 1888'de Bahriye Nezareti Mektupçuluğuna tayin edildi. Sadık ve çalışkan yapısından dolayı buradan Sultan Abdülhamit Han'ın talimatıyla 24 Kasım 1894 yılında Süreyya Paşa'nın vefat etmesiyle boşalan Mabeyn Başkatipliğine tayin edildi ve kendisine vezirlik rütbesi verildi. İkinci Meşrutiyet'in ilanına kadar bu görevini başarıyla devam ettiren Tahsin Paşa, İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra İttihatçılar tarafından Serasker Mehmet Rıza Paşa, Zeki Paşa, Ragıp Paşa ve Reşit Paşa ile birlikte Sakız Adası'na sürgün edildi. Sürgünden birkaç sene sonra affedilen Tahsin Paşa bir süre devlet bünyesinde görev alamadı. Cumhuriyet ilan edildikten sonra Tekel Tütün Deposu'nda katiplik görevinde bulunmuştur. Tahsin Paşa 1930 senesinde İstanbul'da vefat etmiştir. Mezarının Eyüp Sultan'da olduğuna dair bilgiler vardır. Abdülhamit ve Yıldız Hatıraları adlı eseri kıymetli olup Sultan II. Abdülhamit Han'ın yanında bulunurken şahit olduğu hadiselerin toplanmasından meydana gelmiştir. Bu eserinde pek çok hakikati anlatmakta, Sultan II. Abdülhamit Han'ın şahsiyeti ve devrinin hadiselerine ışık tutmaktadır. Günümüzde Payitaht Abdülhamit isimli dizide Bahadır Yenişehirlioğlu tarafından canlandırılmaktadır.